Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok mutlu olacağınız bir haberi paylaşmak için buradayım. Biliyorsunuz Blink'ler yaklaşık 7 yıldır Kim Jisoo'nun solosunu bekliyor. Jennie, Lalisa ve Rose'nin soloları çıkmıştı fakat YG Jisoo'nun solosunu çıkarmamakta ısrarcıydı. Fakat geçtiğimiz günlerde YG, Instagram'da orijinal Blackpink hesabında ve Kim Jisoo Instagram'da orijinal hesabından yaklaşmakta olan solosunun posterlerini yayınladı. Hadi şimdi o görsellere bir göz atalım. Gördüğünüz gibi bizleri harika bir solo bekliyor. Buna tüm Blink'ler emin. Ve netizenlere göre Jisoo'nun solosu, diğer üyelere kıyasla izlenme rekoru kıracak. Umarım ki öyle olur ve Jisoo emeğinin karşılığını alır. Şimdi netizenlerin bir düşüncesine değinelim. Onlara göre, Blackpink'in geçtiğimiz aylarda Popco işbirliği ile çıkardığı Ready for Love şarkısında diğer üyelerin sololarına gönderme yapılmıştı. Ve orada Jisoo için de bir gönderme vardı. Fakat Blink'ler şu anda Jisoo'nun solosundan bir MV mi yoksa sadece öylesine bir klip mi anlayamadılar. Umarım ki Jisoo emeğinin karşılığını alır ve Blink'ler Rose'ye yaptığını Jisoo'ya yapmaz. Sabırsızlıkla bekliyoruz.